altı Şubat'tan herkese selamlar. Bugün maçlarla ilgili ayrıntılı konuşmayacağım. altı Şubat iki bin yirmi üç depreminin ikinci yılı. Burada bu depremde eşini, dostunu, ailesini, yakınlarını kaybeden herkese tekrar sabır diliyorum. Umarım böyle acılar tekrar yaşanmaz. Maçları bir cümleyle söyleyip yorumlara bırakıyorum. Yarın hem katıl videoları hem de ayrıntılı normal videolar devam edecek. Hafta sonu fikstürü geliyor. Onları görmek istiyorsanız yine açıklamadaki linkleri kullanıp kanala katılabilirsiniz. Maçlarla alakalı neden böyle düşünüyorum, neden böyle yazdım diye merak eden varsa da Maçkolik'e zaten bu yorumların çoğunu atıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Birinci maçım Valencia Barcelona karşılıklı gol var. İkinci maçım Real Sociedad Osasuna toplam gol bir buçuk üst. Üçüncü maçım Antwerp Anderlecht karşılıklı gol var. Dördüncü ve son maçım Basel Luzern maçına da iki buçuk üst aldım. Ekstra olarak da Liverpool maçı da dört buçuk alt bitebilir. Bir de Fatih Hoca'nın maçı, El Şabab'ın maçı da iki buçuk üst bitebilir. Bunları değerlendirebilirsiniz. Dediğim gibi yarın ayrıntılı videolar tekrar devam edecek. Görüşmek üzere.